Bu sıra bende. Sıra bende. Aha geldi benimki. Kaç oldu? Bulamadın mı?
48 yok. Su içmeye çalıştım da içmiyor. Ama burada var lan bir tane.
Oha oha oha. Biraz fazla fırlattı. Git ondan sonrakini al. Geliyor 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 geliyor. Oo. <laughs> Ulan ya.
Gel gel birikir burada ya. Biz eve gidip gel yapalım. Adam var lan arkada.
Wanna raid his base?
Yeni mi doğdu? İki kişi var.
Hello?
Spawn noktası burada.
Wanna raid his base?
Oo bu da su borulu.
Harbi mi lan? Bunu da alayım da sıkıntı çıkmasın.
Oha abi ya.
Düştün mü?
Ha. Sana az.
Ne azamına. Neyse ki profesyonelim ya. Bir de fuck mak diyor amına kodumun yavşağı.
I have an offer for you guys if you pick
Niye öldün oğlum?
Sikerim lan.
with no guns.
Kim çektim abi ne bileyim.
I have an offer for you guys.
Abi öldürmüştüm adamı.
I'll give you no shit. Bro, trust me.
Geliyorum geliyorum.
I'll maybe give you a gun.
Oğlum şuraya bırakma lan itemleri. Şurada item.
Shut the fuck up.
Trust me, pick me up with no guns.
Geliyor musun?
Hı hı.
İyi gel bakalım.
İtemleri bırakıp geliyorum.
Noob kardeş. Gel gel seni karşılayayım ben burada gel. Gel canım benim gel. Aa mermi de.
Hello.
Hello, how are you man? Ah, thank you. Öldü, uğraştırma beni. Dehşet bir kapışma dönüyor. Dehşet bir kapışmaya gidiyoruz şu anda. Bakalım.
Su borularıyla.
Ya kardeş önemli olan su borusu. Bak su borusunu öyle bir kullanırsın ki AK sanarlar.
Solda bir çıplak var fena. Gel onu bir öldürelim yani.
Bu eleman niye böyle? Silah çekti. Sana silah çekti diyorum. Of. Ağladı ağladı.
Bandaj ver, yemek ver bana. Adam geldi.
Arbelet sıkıyor. Nerede?
Nerede o? Görmedim.
Duydum.
Görmedim ama. Oo.
Ha pistolü geldi. Dur gitme gitme gitme. Gitme gitme gel. Geri gel. Al bunu. Al bunu sar. Al bunu. Sessizliğe karışmak lazım bazen.
Tipini sikim çıkar onu ya.
Sus sus.
Neyse canım.
Korkutuyor adam onu. Arkada biri var. Geliyor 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 geliyor. Çık lan çık. Takıldım amına koyayım.
Abi.
Ananı satayım. İki yandan birden sıktılar. Yoksa alırdım onu.
Anasını sikeyim, tanımıyorum adamı. <laughs>
Ne oldu lan, yanında mı geziyorsun adamı?
Aa, içerideymiş adam. Bu tür canlılar going deep atmak için yaratılmışlardır. Yaşamlarını going deep atarak geçirirler. Nereden girdin oğlum evin içine?
Yukarıdan.
Açılır kapanır mı açtırdın adama?
Hem de iki tane.
Seni sapık. Seni lanet olası sapık, hemen geldim yanına. Sil baştan. Aa, bebeğim açmış kapıyı. Buralardan mı sıkıyordunuz bize şerefsizler? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Birimiz yukarıdan mı beklese?
Diyorsun.
Kıyamam garibim. Ortama şey almış. El yapımı tabanca onunla gelip öldürecek yani sır kapanır önce.
Ha.
Bir daldım karanlıkta beni görmüyor bile amına koyayım. Baltayla öldürdü.
<laughs> İyi, ben de yukarıdayım, hadi bakalım. Arkadaşlar bakın şimdi size bir bug göstereceğim. Ağacı görüyor musunuz? Bakın. Boreas gir içeri Ahmet. Biraz daha yukarı. <laughs> At bana bir şey. Kafama atma. Amına koyayım. <laughs> Ve görünmüyor yani. Bak çık, ben de gireyim. Görüyor musunuz? Baba ya, baba buluyor. Gördün mü? Keşke bir savaş çıksa. İyi, ben yayla vurayım o zaman onu. Silahlı mıydı?
Bilmiyorum. Seti var herhalde ama çıplak kıyafeti yok.
Sen direkt beni şu üçgenden yukarı atsana.
Sağdan gidiyor.
Direkt üçgenden yukarı at. Riske girmeyeceğim. Dur dur dur. Zıpla. Zıpla. La zıpla. Adam var bir tane. Ananı sikeyim. Geliyorlar.
Geri ananı sik.
O neydi oğlum? Eve girmiş midir adam set falan?
Lootlamıştır öldürdü adam. Sağdakini alsak bence.
Abi o taşlı.
Kaçtı mı?
Görünmüyor burada adam.
Çünkü göremediğim yüzden yüze sürtünerek inmişti adam. Yok, girmiş içeri. Burada başkası var ama.
Önde adam uzak.
Taşlardan değil, her yerde kapı. Aa, ne oluyor lan?
Etek giymiş lan. Adamı sıkıyor. Solunda biri ölmüş. Bağırıyor. Nereye gitti o?
Koşuyor.
Sağ yaptı.
Eğer evi yoksa önüme çıkar.
Su borusunu bekliyor.
Burada yok.
Burada da yok.
Gördüm. Ha siktir, ibne çok şanslı ya. Kaç tane vuralım kardeş? Oo ibne.
Bak piçe bak. Ya amına koyayım.
Sırf bunun için yarım saattir koşturuyor bizi.
Yere mi attı lan bu?
Şuradan geçti. Yok abi, yere alsa hepsini atardı. Beyni o kadar yetmez bunun.
Bak.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Vurmayın. Vurmayın.
Lan var ya amına koyayım.
<laughs> Nasıl korktu? <laughs>
Soldan ayak sesi aldım herhalde.
Beyler bir alt vurdum ama. <laughs>
<laughs> Nerede amına koyayım?
Kafası görüyor sadece. Ulan ya. Ne kadar psycho bir at.
AK'ler geliyor lan.
Ne? Ciddi misin?
<laughs> Değilim tabii.
İçeride biri var.
Evet gidiyorum.
Kır.
Burada kapalı da adam içeride ama. Oğlum kapanı sıyırdı, ne yapıyor? Gelecekler bak sikişe.
Kapatmış şerefsizler yeri.
Siktir git hadi, gelecekler şimdi, gel amına koyayım.
Bir kareye girmiş ya. Nerede şu anda? Geliyor değil mi? Kıyafeti geliyor değil mi?
Geliyor. Aynen. Şey çıkma noktasına doğru gidiyor.
Aha geliyor geliyor.
Bir de evin fake'ini yap, öldüreceğim adamı. Adamı
Aklını alacağım onun, aklını. Baba. Hello.
siktir, kapıyı kapat.
How are you, man? What's up? Huh? I am here, my friend. You wait here. Fuck you.
Goodbye. <laughs> Neler oluyor? Ulan ben bunu video çektim mi lan? Vay be. Biri ölmüş. Bağırıyor. Kill çekti. Yukarıda mı? Nerede o?
Çıkıyorum ben yukarı.
Sen çık.
Bir bakıyoruz sette amına koyayım.
Ne?
Bir bakıyoruz sette. Aynen burada. Yazık yavrum, nereden düşmüşsün?
Nereden düşmüş lan?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Neyi var?
Benim sikeyim. Kıyafeti falan var. 4 tane metal borusu var. Gel eve gidelim de çıkalım. Nasıl siktir? Hangi tren ya?
Ha.
Şeyi basalım böyle çıkalım.
Abi adam fırın çalıştırıyor.
Basalım.
Adam fırın çalıştırıyor. Ve fırının suru yok. Lan bu ses ne lan?
Nerede?
O yandaki evde. Adam ev yapıyor. Adam ev yapıyor. Bu taraftan gel, bu taraftan gel, bu taraftan gel.
Ne yapıyoruz lan?
Zıplayarak gel oğlum genelde. Eğil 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 eğil. Gel benimle. Vursana oğlum.
Ne yapayım, arkaya bakıyordum ya.
Ya abi yapma şöyle ya.
Vurdum arkaya.
Abi yapma işte ya. Nereye gitti lan o? Hey, what's up? Hey, what's up? Hey moruk. Hey nigga. What are you doing, nigga? Hey, what's up? Oh, nice man.
Hey, what's up? Give me bandage.
You fuck off, bitch.
Ha, fuck off bitch. Ananı satayım lan, fuck off bitch diyor bir de şerefsiz. O kadar itemin var, niye? Niye çekip vurmuyorsun şerefsiz? Biri geliyor galiba. Seni eğimine sokayım. Biri gitti.
Silah craftlanıyor.
Dur abi dur.
Sana mı zaten?
Abi öldü hepsi de. Canım yok. O malı nerede vurdum lan ben?
İptal edip gelin mi silah?
Ne?
Silah craftlanıyor. İptal edip gelin mi?
Bir dakika abi, ikisi de öldü de. Adamları bulamıyorum. Gelsene. Gel, sen mi geliyorsun?
Hayır hayır.
Niye atayım amını sikeyim.
Çıkıyorum oraya. Geliyorum.
Sen mi geldin?
Bilmiyorum. Nerede olduğunu.
Bu zıpla.
Öldü. Benim bunu.
Gel. Şerefsizler dört bir yandan sıktılar. Zor vurdum adamları ya. Bir dakika, bunu ben öldürdüm.
Var mı alamadım bir şey?
Bunu ben öldürmüştüm. Öbürünü nerede vurdum ben ya?
Ha, öbürü de burada ölmüş. Şunun üzerinden bir şeyler toplasana, şunun üzerinden. O değil bak.
Kardeşim bir yürü.
Oğlum görmüyor musun lan? Bak şimdi bu sönsün göstereyim. Baba Vanga yapsın. Bir tanesi buraya.
Arkada bir tane daha kapı olacak zaten.
Harbi mi? Yok lan, yoktur. Bir tanesi buraya sıkacağım. Bir tanesini şuraya sıkacağım. İkisi aynı anda yakacak kapıyı.
Ha, sonra.
Ha, beyin bedava.
Yakıtı da götünden çıkarayım.
Kapı var değil mi?
Evet.
Baş var amına.
Ne var ya. Bir taş çıktı.
İnsan yatak atar. Şerefsiz herif.